Öncelikle cihazınızın iOS on sekiz güncellemesini almış olması gerekiyor. Bu güncelleme ile birlikte artık iPhone'unuzda uygulamalarınızı şifreli bir şekilde gizleyebileceksiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Öncelikle gizlemek istediğiniz uygulamanın üzerine bir süre basılı tutup daha sonra açılan sekmelerde Face I D gereksin seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede gizle ve Face I D gerektir seçeneğine tıkladıktan sonra Face I D'nizi veya parolanızı girerek giriş yapıyoruz. Açılan sekmede uygulama gizle seçeneğine tıkladıktan sonra uygulamanızı gizleyebildiniz. Peki bu gizlediğimiz uygulamayı nereden bulacağız? Uygulama arşivi kısmına geldiğinizde en alta çektiğinizde gizli adında bir bölme göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda Face I D'nizi veya parolanızı girerek açabilirsiniz ve burada gizlediğiniz uygulamaları görebilirsiniz. Son güncellemelerle gelen iPhone trikleri kaçırmamak için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.